İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten itibaren Gazze şeridinde hedef gözetmeden bomba yağdırmayı sürdürüyor. Katiller ordusunun yine Gazze kentindeki Şati mülteci kampıyla Tufa mahallesine düzenlediği saldırılarda aralarında çocukların da bulunduğu kırk iki kişi hayatını kaybetti. Bölgedeki arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda öldürülen Filistinlilerin sayısı en az otuz sekiz bine dayandı. Hayatta kalanlarsa açlığa ve susuzluğa mahkum edildi. sekiz aydır İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları aralıksız devam ederken uyguladığı ambargo nedeniyle kente insani yardımların girememesi sonucu Filistinliler açlık ve yetersiz beslenmeyle mücadele ediyor. Beslenme sorunu yaşayan çok sayıda Gazze'li çocuk ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Yetersiz beslenme sorunu yaşayan yeni doğan bebekler Deir Balah kentinde yer alan Aksa Şehitleri Hastanesi'ndeki kuvözlerde kısıtlı imkanlarla tedavi görüyor. İsrail saldırıları nedeniyle Gazze'nin Refah kentinden Han Yunus kentine göç eden Filistinli ailelerse saldırılarda yıkıma uğrayan bir okulun çevresinde kurdukları çadırlarda zor şartlar altında yaşamlarını sürdürüyor. Gazze şeridine yönelik saldırılar ve katliamlar sürerken İsrailliler Gazze şeridinde ateşkes, esir takası anlaşması ve Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin istifası talebiyle gösteri düzenledi. Tel Aviv'deki King George Caddesi'nde toplanan yüzlerce gösterici ellerinde İsrail bayraklarıyla Netanyahu ve hükümetindeki siyasetçiler aleyhinde pankart, afiş ve dövizler taşıdı. İsrail polisi göstericilere atlı birliklerle müdahale etti. Öte yandan İsrail-Lübnan cephesinde de tansiyon yüksek. Lübnan'daki Hizbullah hareketi İsrail'e ait stratejik askeri altyapı ve enerji merkezlerinin havadan çekilen görüntülerini paylaşarak Lübnan'a saldırması halinde İsrail'in pişman olacağı uyarısını yaptı.